Son konuşmacılarımızı davet edeceğiz öğle yemeği öncesinde. Bilgi teknolojilerindeki yenilikleri ve sektörün geleceğini şekillendiren stratejileri tartışacağımız Fireside Chat için hazırsak sahneye Alternatif Bank Bilgi Teknolojileri ve Operasyondan Sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Sayın Zafer Vatansever ve Alarko Holding C E O'su Sayın Serkan Demir.
Oley.
Hoş geldiniz efendim. Sunumunuz yok zannediyorum. Dolayısıyla size e, clicker'ımızı da vermeyeceğiz.
Sunumumuz yok mu? Yazıklar olsun yani.
Bu, buyurunuz.
Bana bak. Adamlar bizim masadan geldi, farkında mısın? Ne, ne konuştuysak duydular o zaman.
<laughs> Evet, <laughs> duydular.
Saygılar.
İnşallah burada açıklamazsınız.
Selamlar, teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Merhabalar.
Merhabalar, herkese merhaba. Ee, ben başlamak istiyorum öncelikle, daha sonra Zafer'e sözü veriyor olacağım. Ee, bugün aslında gelişen dünyada e, yeni
Ses. Ses.
Mikrofonu kapat.
I T yeteneklerinin dönüşümünü konuşuyor olacağız. Ee, aslında buradaki tüm teknoloji liderlerinin büyük oranda son yıllarda yaşadığı bir konu. Özellikle pandemiyle birlikte e, çok ciddi bir dönüşüm içerisindeyiz. Aslında zorlandığımız bir konu olarak da görüyorum buradaki talepleri, kaynak bulmadaki zorlukları. Ee, birçoğumuz yaşadı bunu. Geçtiğimiz yıllara bakacak olursak aslında e, eskiden I T profesyonellerinden beklenen talepler, istekler çok daha standarttı. Bugün aslında sadece teknik destek veriyor olmak, e, bu yetenekleri sağlıyor olmak da yetmiyor. Stratejik bakmak gerekiyor, işbirliği içinde olmak gerekiyor ve aslında hepimiz için geçerli olan sürekli öğrenmek gerekiyor. E, bu çerçevede de istekler ve arzular gitgide artmış durumda. İnovatif yaklaşım, dijital dönüşüm derken aslında teknoloji çalışanlarının aslında değişimi bir kaçınılmaz bir noktaya geldi. Ee, biz de bunu yaşadık. Son üç dört yılda aslında dijital dönüşümün büyümesiyle birlikte Alarko'da da aslında bunu yaşıyoruz. Kaynak bulmakta zorlanıyoruz. Ee, kaynakların da aslında bazı beklentileri var. Hibrit çalışmak gibi, uzaktan çalışmak gibi, esnek çalışmak gibi.
Kesinlikle.
Bunları da aslında kurumsal yaşantıyla birlikte oradaki isteklere de aslında karşılık vermeye çalışıyoruz. Bu bir konu. Belki birçoğumuzun şu an gündemindedir. Genelde şirketlerin uzaktan çalışmadan ofise geri dönme bir eğilimi var.
Evet.
Ama I T departmanlarına baktığınızda burada talep devam ediyor veya bir ayrışma gerekiyor. Bazen kurumsal yaşantıda bunlarla ilgili de bazı sorunlarla karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Muhtemelen siz de karşılaşıyorsunuz.
Çok benzer sorunlar var.
Aynen. Ee, ama günün sonunda şöyle bir fırsat da var tabii. Eskiden I T bugünkü kadar odakta değildi. Ee, bugün tüm şirketlerde odak departmanlardan bir tanesi. Çok fazla talep var, istek var. Bu da tabii sürekli öğrenmeyle birlikte bir gelişim alanı sağlıyor hepimize, tüm arkadaşlarımıza da. Bu anlamda da bir fırsat olarak değerlendirerek ele almaya çalışıyoruz deyip ben sözü Zafer sana vereyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel özetledin açıkçası. Ama yetenek kısmı bizim şu anda hani özellikle vurguladığımız kısım gerçekten çok önemli. Ben e, know-how'ın hala çok çok önemli olduğu dünya, zamanlarda olduğumuzu düşünüyorum. Bankacılık perspektifinden bakarsak da bankacılar olarak bir tık daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bir ara böyle sektörde daha böyle sıkıcı, daha ilgi görmeyen bir alandaydık. Ama son yıllarda özellikle e, bankacılık imajını da düzeltecek şekilde çok böyle teknoloji eşittir bankacılık şeklinde. Birçok banka hatta kendini o şekilde konumlandırdı. Artık biz bir teknoloji şirketiyiz diye konumlandırdı. Bu da böyle yetenekleri e, bankaya çekme noktasında bizim çok önümüzü açan noktalardandı. Artı hani e, yeni teknolojileri kullanma ve deneyimleme konusunda bankaların bütçeleri tabii ki sürekli ve sürdürülebilir büyük bütçelerle çalışıyoruz. Bunun da de getirdiği olanaklardan biri yeni teknolojileri çok rahat kullanabiliyoruz. E, bu da ne oluyor? Yeni arkadaşlar içeriye girdiğinde esasında günceli takip ettikleri için onların motivasyon noktasında ciddi katkı sağlıyor. Çok ufak da bir Alternatif Bank'ın birkaç tane böyle hani e, iyi yaptığımızı düşündüğümüz birkaç şeyinden bahsetmek istiyorum. Yetenekleri nasıl buluyoruz biz? Esasında böyle daha e, okurken uzun dönem stajyer programımız var. Genç yetenek. Daha arkadaşlar esasında üniversitedeyken en böyle e, daha ne yapacaklarını tam bilmedikleri noktada ve zorlandıkları noktalarda onların yanında olduğumuz ve onları esasında bankanın bünyesine kattığımız ve bizim kurum kültürüyle evrilttiğimiz bir sürecimiz var. Çok başarılı. Ee, belki de sektörde en iyi yaptığımız bu alanda işlerden biri.
Güzel.
Üniversiteden arkadaşları alıyoruz, bizlerle devam ediliyor. İki yılın sonunda biz karşılıklı anlaşaraktan devam ettiğimiz ciddi anlamda arkadaşımız var. Banka bu şekilde hani yetenek anlamında da onlar kurum kültürünün daha üniversite aşamasından bizlere, e, bizlerle birlikte olmaya başladıkları için de sonrasında bağlılıkları her noktada çok daha fazla oluyor. Ben e, hani bunun Alternatif Bank olaraktan iyi yaptığımızı düşünüyorum. Onun haricinde hibrit uygulamalar, benzer flex çalışma modelleri biz de uyguluyoruz, mecburuz.
Teknoloji ayrışıyor mu o noktada departman olarak diğer birim?
Yani teknoloji, birçok teknoloji var kullandığımız. E, ayrıştığı yerler de var. Tabii temel bankacılık, ana bankacılık sistemlerimiz bir yandan ama yeni, özellikle yapay zeka alanında, data analitik tarafında, mobil dijital tarafta ciddi anlamda e, teknolojiler kullanıyoruz.
Ayrışma var. Peki şey oluyor mu? Bir iki dakika var diye soracağım. <laughs> Teknoloji biriminin uzaktan çalışması, hibrit, hibrit çalışıyor olması diğer birimlere göre daha yüksek oranda mı?
Tabii ki.
O farklılaşıyor mu?
Yani esa, e, bankamızda geçmişte daha farklı buluyorduk. Şu anda biraz daha uygulamalarda değişiklikler oldu. Şu an benzer seviyelerdeyiz. Özellikle yani satış yapmayan, birebir müşteri teması olmayan ekiplerin birçoğunda hibrit uygulamalar bankamızda mevcut. Hani bankamızın artı özelliklerinden biri olarak söyleyebilirim. Buna paralel olarak da hibrit e, Bankada da böyle ya I T hibrit gibisinden böyle negatif de bir havada e, değil açıkçası.
Anladım. Biz de geçen sene şeyi başlattık. Üniversiteyle işbirlikteliği yaptık bir tane üniversiteyle ama daha bizde çok yeni. Yani buradan başarılı olabilir diye anlıyorum bizde de.
Evet. Evet evet kesinlikle çok başarılı olacağını düşünüyorum. Yani bizim bankaya geldiğinizde birçok insan böyle bir üniversite havasında zaten. Onun da çok büyük etkisini görüyoruz yani.
Anladım, süper.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun diyorum sizlere de.
Afiyet olsun, sağ olun. Teşekkürler.